Haftalık girişim raporu için aramızda Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şenol Bey, merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz efendim, çok teşekkürler. Yayını izliyoruz. Başkanıma ve size sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Evet hocam, bu hafta Türkiye'de ve dünyada girişimcilik alanında ne gibi gelişmeler oldu? Buyurun, söz sizde.
Evet efendim, tabii bir kere yerli milli girişimlerle söze başlamak istiyorum. Çünkü yerli milli girişimler bizim ülkemiz açısından da, kalkınmamız açısından da son derece önemli. Ee, ilk haberimiz yerli girişim Gamestar Kids'e büyük bir yatırım gerçekleştirildiği yönündeki haberimiz. Bu e, Gamestar Kids özellikle eğitim teknolojilerine odaklanan bir şirket. E, şirket özellikle sekiz yüz elli bin dolarlık bir yatırım alıyor. Bir uygulaması söz konusu. Tiny Minis isimli bir uygulama söz konusu. Burada işte hem teknolojiyi sunuyorlar, hem eğlenceyi sunuyorlar, hem eğitimi sunuyorlar. Bir araya getiriyorlar. Hatta çok farklı dil özellikleri de söz konusu. İşte Türkçe, İngilizce, İspanyolca, Portekizce ve e, Arapça dillerini de e, destekliyor ve e, bu e, Tiny Minis uygulamasının gelirlerinin de yüzde seksen beşinin yurt dışı pazardan elde edilmesi söz konusu. Yani bu ne demek Şenol Bey? Türkiye'ye ciddi manada bir yatırım gerçekleştiriyor demek oluyor. O yüzden de çok önemli bir girişimcilik söz konusu olduğundan dolayı e, bu e, haberimize başlamak istiyorum. Tiny Minis özellikle Amerika, Brezilya ve Suudi Arabistan pazarında da çalışmalarına devam ediyor. E, dolayısıyla bu çalışmaların e, ülkemiz açısından devam etmesi son derece önemli. Yine farklı şirketlerin de e, bu noktada yapacak çalışmalarını biz takdirle karşılarız ve tabii ki haftalık girişim raporunda, girişimcilik raporunda da açık yüreklilikle söyleriz efendim. İkinci haberimiz dünyadan geliyor. Microsoft firması Activision Blizzard'ı satın alıyor. Biliyorsunuz Microsoft firması, Bill Gates'in Microsoft firması özellikle video oyun endüstrisi konusunda da çok ciddi gelişmeleri olan, çok ciddi oyun yazılımları olan Activision Blizzard'ı altmış sekiz nokta yedi milyar dolarlık rekor bir fiyatla satın alıyor. Çünkü gerçekten bu e, seri içerisinde bu şirketin yapmış olduğu, geçmişte de yapmış olduğu, hatta benim de zaman zaman oynadığım oyunlar vardır. Call of Duty gibi, e, World of Warcraft gibi, Diablo gibi, hatta Candy Crush Saga gibi küresel oyun hitlerinin yanı sıra çok ciddi manada işte dediğim gibi farklı oyunları da söz konusuydu. Burada hem şirketi alıyor hem de çalışanlarını birlikte alıyor. Dünya açısından çok önemli bir e, nokta olduğundan dolayı ikinci olarak da raporumuza bu gelişmeyi dahil etmiş olduk. Üçüncü, yine bir Türkiye'den geldik, bir yurt dışına geldik. Tekrardan Türkiye'ye gelmiş olalım Şenol Bey. Özellikle Türkiye'de yapay zeka zirvesinde geri sayım başladı. Türkiye Yapay Zeka İnisiyatifi'nin düzenlediği altıncı Türkiye Yapay Zeka Zirvesi özellikle her şey bir soruyla başlar temasıyla bundan yaklaşık dört gün sonra yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Ekim tarihlerinde Türkiye'nin tüm yapay zeka ekosistemini bir araya getirecek. Sizinle de zaman zaman yaptığımız yayınlarda bildiğiniz üzere yapay zeka konusunu sürekli gündeme taşıyoruz. Türkiye açısından da bunun ne kadar önemli olduğunu ifade ediyoruz. Bu zirveyle birlikte aslında Yapay zeka startup ekosistemleriyle ilgili detaylar konusunda herkes bilgi sahibi olacak. Burada projeler, vizyonlar ve sektöre yön verecek yenilikler sergilenecek. Türkiye'nin de ivedilikle yapay zeka pazarına girmesinin ben son derece önemli olduğunu ve dolayısıyla bu etkinliğin de bize çok katkı vereceğini düşünüyorum. Şimdi Türkiye dedik, tekrardan bir haber daha yurt dışına aktarmış olalım. Amazon'un drone teslimatları devam ediyor. Şimdi girişimcilik her noktada var biliyorsunuz. Perakende ve teslimat konusunda da ciddi bir girişimcilik örneğiyle karşı karşıyayız. Amazon özellikle teslimat süreçlerini e, iyileştirmek adına artık dronlarla, yani hava yoluyla, biliyorsunuz trafik sorunu, e, motor kuryelerin işte dediğim gibi artık trafiği ciddi manada işgal etmesi sebebiyle Amazon artık drone teslimatlara başlıyor Şenol Bey. E, bu insansız hava araçlarıyla bu gerçekleştirmiş olacak ve artık kısa süre zarfı içerisinde insansız hava araçlarıyla bir noktadan diğer noktaya teslimat sağlanmış olacak. Bu da yine dünya açısından önemli bir gelişme, hatta belki Türkiye'deki e-ticaret sektöründe etkileyecek bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor efendim. E, yine yerli girişim e, Ingosa'ya yatırım hamlesi gerçekleştirdi. Özellikle yapay zeka teknolojisi e, konusunda ciddi altyapı çözümleri getiren EdTech e, ve bununla birlikte çalışan yerli girişim Ignosa özellikle Arya Girişim e, Sermayesi Yatırım Fonu'ndan bir buçuk milyon dolar değerinde yatırım aldı. Bunların çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bu yatırımlarla birlikte özellikle e, markaların dijital pazarlama teknolojilerine yönelik altyapı hizmeti sağlanmış olacak ve diyalog temelli pazarlama stratejisi ülkemizde gelişmiş olacak. Bu satın alma süreçleri de daha hızlı gerçekleşmiş olacak. Bu da ciddi bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Yine yerli mobil oyun girişimi Apps'ten son haberimiz söz konusu girişimcilik noktasında. Özellikle e, biliyorsunuz mobil oyun sektörü Türkiye'de ciddi manada gelişim gösteriyor. Hatta şirketlerimizin yurt dışına satıldığını görüyoruz. Burada aslına bakarsanız iki bin on dört yılında işte mobil uygulamalar geliştirmek amacıyla kuran dört arkadaştan oluşan kurucular arasında dört arkadaşın olduğu Apps, iki bin on yedi yılında geliştirmiş olduğu Word kelime oyununu gördüğü ilgi sebebiyle mobil oyun tarafına yönelmiş durumda ve özellikle bu girişim iki bin dokuz yılından itibaren mobil uygulamalar geliştiriyor ve şu anda da baktığımızda ciddi manada dünyadan da bu mobil oyun sektörüne ilgi artmış durumda. Türkiye'nin bu noktada ciddi manada mobil oyun sektöründe ciddi bir ülke olduğu ve aslında birçok ülkenin de e, Türkiye'deki bu pazarı takip ettiğinin altını çizmemiz gerekiyor. Hani hep şunu diyoruz Şenol Bey, hep biz dışarıya özeniyoruz ama hakikaten bizim kendi içimizde de çok ciddi girişimciler, çok ciddi dediğim gibi bilişim ve e, sektörel firmalar söz konusu. Zaten dönem dönem sizler de yayınlarınıza konuk ediyorsunuz. Bizler de bu sayede aslında e, bu kişiler hakkında, bu firmalarımız hakkında bilgi sahibi oluyoruz. O yüzden Teknoloji ve Gelecek programının da bu noktada önemli bir misyon yürüttüğünün altını çizerek haftalık girişimcilik raporunu sonlandırmış oluyorum. Çok teşekkür ediyorum Şenol Bey, sağ olun.
Evet, güzel sözleriniz için de çok teşekkürler hocam. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık hocamıza aktardığı değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.